Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere bir nokta kırk dokuz güncellemesi ile alakalı yeni haberlerim olacak. Tabii ki de bu haberler sadece Euro Truck Simulator iki için değil, aynı zamanda American Truck Simulator için de olacak. Çünkü bugünkü anlatacağım haberler hem Euro Truck Simulator ikide olacak özellikleri içerecek, hem de American Truck Simulator'da olacak özellikleri içerecek. O yüzden bugün gündemimiz gerçekten sıcak diyebilirim. Tabii şimdi haberi inceleyecek olursak bizlere iki üç farklı haber verildiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi ikinci el tır piyasası, bir diğeri geliştirilmiş hasar sistemi, bir diğeri ise geliştirilmiş onarım sistemi arkadaşlar. Şimdi bu üçüne ayrı ayrı girmiş olacağız. Bu sebeple ilk olarak ikinci el kamyon piyasasına bir göz atalım istiyorum sizlerle beraber. Öncelikle tabii bu güncellemeyle beraber gelecek olan bu özellikler genel anlamda oyunu çok detaylı oynayan, oyunu gerçekçi anlamda oynayan arkadaşlarımızı ilgilendirecektir. Çünkü oyunda para hilesi yapmış, seviye hilesi yapmış arkadaşlar genel olarak ikinci el kamyonlarla veya hasar tespit sistemiyle, aynı şekilde onarım sistemiyle çok da fazla ilgilenmezler. Bu yüzden genel olarak bu güncelleme aslında simülasyon delileri için gelmiş olan bir güncelleme. Şimdi dilerseniz paylaşmış oldukları ilk görseli inceleyelim. Şimdi artık göreceğiniz gibi bir nokta kırk dokuz güncellemesiyle beraber bundan sonrasında oyunda ana sayfa üzerinden tek tıkla ikinci el kamyon piyasasına ulaşabileceğiz arkadaşlar. Ve böylelikle karşımıza ikinci elde satışa konulmuş kamyonlar çıkmış olacak. Tabii ki de bu kamyonların gerçek hayatta olduğu gibi özellikleri tek tek belirtilmiş olacak. Hatta belirli yıldız seviyeleri olacak. Bu da görmüş olacağınız gibi beş yıldız üzerinden değerlendirilen tırları gösteriyor. O yüzden haliyle ikinci el bir tır satın almak istediğiniz zaman yıldız seviyesine de önem vermiş olacaksınız. Tabi burada aynı zamanda araçların satışa konulduğu andan itibaren kaç kilometrede olduklarını da görüntüleyebileceğiz. Buradaki görselde en çok dikkatimi çeken araçlardan bir tanesi Renault Magnum oldu. Çünkü Renault Magnum'un kilometresi şu anda yedi yüz doksan bir bin kilometrede. Gerçekten çok uzun yol kat etmiş yani. Ama bunların yanında genel olarak M A N T G X, Scania R serisi ve bunun yanında da D A F iki bin yirmi bir X F'de çok daha makul kilometre sayılarını görüyoruz. Ve aynı zamanda Renault Magnum dört yıldızken, M A N T G X dört yıldızken yan taraftaki D A F iki bin yirmi bir ve Scania'nın R serisi beş yıldızda gösteriyor. O yüzden tabii ki de satın alımı yaparken bunları mutlaka değerlendiriyor olacağız. Tabii şu anda da dikkatinizi mutlaka çekmiştir. Görmüş olacağınız gibi şu anda bazı markalar varken, bazı modeller varken bazı modeller ve markalar hiç yok. İşte haliyle çok büyük bir ihtimalle oyundaki günler ilerledikçe bu sayfada sürekli yenilenecektir. Bu yüzden bizlerin de sürekli bu sayfayı kontrol ediyor olması gerekecek. Yani sürekli bu sayfaya bakmamız gerekecek ve bu ikinci el tır piyasasında yeni gelmiş olan tırlara mutlaka bir göz gezdirmemiz gerekecek. Tabii ekstra olarak sizlere videonun başında yeni hasar sisteminden bahsetmiştim. Yeni onarım sisteminden bahsetmiştim. Bu aslında ikinci el tır piyasasına da birazcık yansıyor. Şu anda göreceğiniz gibi Renault Magnum tırının üzerine tıklanmış ve burada Renault Magnum'la alakalı belli özellikler var. Şu anda da görmüş olacağınız gibi Parts Wear diyor. Yani parçaların aşınma, parçaların hasar alma konusu burada değerlendiriliyor. Mesela şu anda yanlış anlamadıysam tekerleklerde yüzde otuz sekizlik bir hasar mevcut, bir aşınma mevcut. Aracın kabininde ise yüzde yirmi altılık bir aşınma mevcut. Bunun yanında diğer parçalardaki aşınmaları da bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Tabi bunlar güzel detaylar. Çünkü bunlar aslında araçların değerlerini belirleyecek ve aracı aldığımız zaman ne kadar büyük bir külfetin altına gireceğimiz bizlere gösterilecek. O da bu anlamda gayet iyi. Tabi sadece bu görsel üzerinden yeni hasar sistemini ve aynı zamanda onarım sistemini anlamak zor. Bu yüzden sizleri ikinci görsele götürmek istiyorum. Çünkü bu görsel gerçekten çok kapsamlı. Şu anda görmüş olduğunuz ekran oyunun yeni servis sistemini gösteriyor arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi artık araçlarımızın parçaları ve aynı şekilde dorsemizin parçaları hasar durumunda gerçekten kapsamlı şekilde bizlere gösterilecek. Ve bu doğrultuda bizler de hangi parçada ne kadar büyük yenilik yapacağımızı seçebileceğiz. Yani tekerlekler onarılsın istiyorsak kabinin onarılmamasını isteyebileceğiz. Bu doğrultuda bütçemize göre onarım yaptırabileceğiz, tamir ettirebileceğiz ve buradaki detaylara göre aracımızla yola koyulabileceğiz. Mesela şu anda görmüş olduğunuz gibi hem tır hakkında detaylı rapor yukarıda yazarken aynı zamanda dorse hakkındaki detaylı rapor da aşağıda yazıyor. Tabi bunların ne kadarını tamir ettirmek sizlere kalmış. Bunların seçimleri de artık oyuncularda olmuş olacak. Şu anda da mesela bu görselde görmüş olduğunuz gibi burada tekerleklerin tamir edilmesindense tekerleklerin komple değiştirilmesi seçilmiş ve bunun karşılığında da beş bin euro ödenmiş. Burada da dorse kısmında tamirat uygulanması istenmiş ve bunun karşılığında iki yüz otuz bir euro ödenmiş ve bu gibi değişimler yapılmış. Yani artık parçaları tamamen değiştirebilme ve parçaları onarabilme seçenekleri mevcut olacak. Bu doğrultuda da bu seçimleri tamamen biz yapmış olacağız. Tabii sizlere ekstra olarak şunu da göstermek isterim. Çünkü bunlar aslında benim anlattıklarımı destekler nitelikte olacak. Artık bir nokta kırk dokuz güncellemesiyle beraber araçlarımızın üç farklı hasar sisteminde olduğunu görüntüleyebileceğiz arkadaşlar. Bunlar tabii ki de üç farklı kademe demek oluyor. Bunlardan en basiti hasar durumu arkadaşlar. Bu tür hasarlar daha önce olduğu gibi standart onarımla giderilebilir diyor. O da size yine bu görselde örnek vermiş olduğum gibi mesela burada dorseyi tamamen değiştirmek yerine, dorsenin o dış kısmını, dış perdeleri değiştirmek yerine şu anda mesela onarmayı tercih etmiş arkadaşımız ve bunun karşılığında da iki yüz otuz bir euro ödemiş. İşte aslında en basit onarımda, yani hasar durumunda bizim bundan sonrasında yapacağımız şey sadece bu olacak arkadaşlar. Ama ve lakin parça aşınması durumunda aşınma ve yıpranma gösteren bileşenler için bunları değiştirmeniz gerekecektir yorumunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki mesela şu anda görmüş olacağınız gibi tırımızın lastikleri demek ki kalıcı bir hasar almış ki, bir aşınma yaşamış ki şu anda bu arkadaşımız lastikleri onarmaktansa onun yerine lastikleri komple değiştirmeyi tercih etmiş ve bunun karşılığında da beş bin euro ödemiş. Bu görselden de tabii ki de bunu anlamış oluyoruz. Burada da zaten aşınma şiddetlerini görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela lastiklerin şu anda yüzde otuz dokuz şiddetinde aşındığını görebiliyoruz. Genel hasarda da yüzde dörtlük bir hasara sahip olduğunu görüyoruz. Yani burada aslında lastikler fazla aşındığı için tamamen değiştirilmesi tercih edilmiş. Mesela kabin de biraz daha aşınmaya devam ederse ve biraz daha belki de hasarı daha yüksek olursa o da komple değiştirilme yolunda ilerleyebilir. Tabii ki bunlara göre de vereceğiniz ücret daha da fazla artacaktır.
Belki de bazen tırları tamir ederken sıfırdan tır almış gibi bir ücret ödemiş olacağız. Bu da oyunun gidişatına gerçekten etki edecektir. Burada da kalıcı aşınmanın olduğunu görüyoruz. Bu zaten artık yeni gelen hasar kademelerinin içerisindeki en ağır kademe. Bunun da açıklamasını okuyacak olursak kalıcı aşınan parçalar ancak aracın tamamının tam restorasyonu ile onarılabilir. Bu daha pahalı bir prosedürdür ancak kamyonunuzu ve römorkunuzu ilk günkü durumuna döndürmenin tek yoludur diyor. Yani diyor ki senin kamyonunda gerçekten veya dorsende gerçekten büyük bir hasar varsa bunu komple değiştirmek zorundasın. Başka türlü ilk günkü zamanına döndüremezsin diyor. Bu açıklamayı da burada yazmışlar. Hatta bu ekranda da görmüş olacağınız gibi az önce açıklamalarını okumuş olduğum bu hasar kademeleri renkli bir şekilde bizlere gösterilmiş. Burada görmüş olacağınız gibi gri renk kalıcı aşınmayı ifade ederken turuncu renk, yani sarı da diyebilirsiniz bunu, parça aşınmasını ifade edecek. Kırmızı ise damage, yani hasarı ifade etmiş olacak. Böylelikle buradaki genel raporda da aracınızın ne durumda olduğunu gayet net bir şekilde görüntüleyebileceksiniz. Eğer ki aracınızda kalıcı aşınma daha fazla ise, yani gri renk daha fazla ise aracınızın genel bütününün değişmesi gerekecek. Fakat parça aşınması daha yüksekse, yani turuncu renk daha yüksekse aracınızdaki parçaların yenilenmesi gerekecek. Aynı zamanda eğer ki damage'iniz fazla ise, yani kırmızı renk fazla ise aracınızda düz şekilde sadece onarım yapılması gerekecek. Yani buradaki renklendirmeler içerisinde en kötüsü gri renk, yani kalıcı aşınma. Orta seviyedeki kadememiz turuncu renk, yani parça aşınması. Kırmızı renk ise sadece hasar. Bunlar zaten normal şekilde de onarılarak çözülebiliyor. Buradaki raporda da zaten Wear'da aşınmayı görüntülerken Damage'de de hasarı görüntüleyebiliyorsunuz. Bunlara göre de buradan seçim yaparak aracınızın onarım durumunu kendiniz idare edebiliyorsunuz arkadaşlar. Güncelleme açıkçası benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok mantıklı bir güncelleme olmuş. Oyuna bir hayli detay eklemiş olacaklar. Hem onarımda hem de hasarda detaylar olmuş olacak. Böylelikle durumuna göre eğer ki elimizde o an için çok fazla para yoksa onarımda bazı şeyleri es geçip o an için sadece onarım yapabileceğimiz bütçeyle onarım yapabileceğiz. Bunların seçimleri tamamen bizlere kalmış olacak. Ben açıkçası Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator'ın sürümler geçtikçe bu kadar detaylı bir oyun olmasını beğeniyorum ve destekliyorum. Tabii ki sizlerin de bu konu hakkındaki yorumları değerli. O yüzden mutlaka yorumlar kısmında sizler de yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Özellikle de ikinci el kamyon piyasası ile alakalı ne düşünüyorsunuz gerçekten merak ediyorum. Bu sebeple her birinizi yorumlara beklerim. Bu arada bana sürekli Tırsan D L C'sini soruyorsunuz. Tırsan D L C'si bu akşam ben bu videoyu yayınladıktan bir iki saat sonrasında Steam üzerinden çıkış yapacak arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde S C S Software bununla alakalı zaten bir açıklama yaptı ve ben de bununla alakalı bir shorts videosu paylaşmıştım. Bu sebeple Tırsan D L C'si her birimize hayırlı olsun. Bilmeyenler için altmış Türk lirasına çıkacağını biliyorum ben. Akşam da zaten çıkış yaptığı zaman görmüş oluruz. Steam dolara geçmeden öncesinde mutlaka alın. Yoksa dolara geçtiği zaman daha da fazla para ödemeniz gibi bir durum gerçek olabilir. Bu yüzden altmış lirayken mutlaka alın derim. Eğer ki almayı düşünüyorsanız bir kez daha bu hatırlatmayı yapmış olalım. Bunun gibi daha fazla video için de lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumda mevcut. Her birinizi Discord sunucuma beklerim. Orada da çok güzel bir ortamımız var.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.